Cihangir bir şey görülüp geri geldi Cihangir. Aa! Cihangir tekrar geldi. Of, bütün bomba. Baba diyor bir de ya, Allah'ım ya. Benim oğlum babası var işte ya. Şimdi ben onu arıyorum. Dur Murat'ı arayacağım ben şimdi. Murat gelsin direkt. Oğlum boz eldiveni taksana sen de ya. Hiç veriyorum veriyorum takmıyorsun. Sen de bu adamla birlikte ateş ilan etmişsiniz ya. Her yer yanıyor zaten. Su getirelim. Ay her yere ateş yapıyor. Cihangir seni kurtarmam lazım. Sen onu... Ay Cihangir'e bir şeyler oldu. Cihangir artık benim himayemde. Cihangir'i artık alamazsınız. Şimdi Cihangir helikopterime bin gidiyoruz. Cihangir helikoptere bin gidiyoruz ya, sakın gitme. Ya Cihangir. Ah. Cihangir senden de ateşler çıkıyor. Sakın gitme onunla, tamam mı? Bu çok kötü birisi. Ay gözlere bak Cihangir. Nerem kötü benim? Ben Cihangir'i savaşa hazırlayacağım. Bak arkadaşlarımız da geliyor, hep birlikte gideceğiz. Sen nasıl giriyorsun, camlar kilitli ya? Ben her yerden girerim. Hadi, hadi Cihangir gidiyoruz, gel. Gel şimdi evi yakıyoruz ve gidiyoruz. Ateş! Ateş! Ah, ay Cihangir evi ateşe veriyor. Kurtar beni. Cihangir kurtar beni. Ay Cihangir'e bir şey oldu. Ne oldu? Cihangir. Gel annene oğlum. Ah, gelemiyor. Cihangir gel. Hadi gel, gitme sakın bak. Sakın gitme. Cihangir sana diyorum, sakın gitme diyorum. Cihangir benimle gelecek. Patlatın evi. Bu. Ay Cihangir evi patlatıyor. Cihangir bu adam evi patlatıyor. Aa. Cihangir eve girmiş bile. Ateş atıyor bu. Aa, Cihangir. Ay, Cihangir. İnanmıyorum. Bırak. Aa, Cihangir git şuradan. Uçak ağzından şey atıyor. Bak sen çok konuşma. Sana da atarım ateş. Ay ay benden uzak dur. Ben Cihangir beni koru. Al sana. Al sana. Ah mermim bitti ya. Gidip mermi doldurmam lazım. Ateş atmıyor ya. Bu kadının sesini kesmek lazım. Ay sen benim sesimi nereye kesiyorsun? Konuşan helikopter. Benim orada Cihangir oğlum var. Senin şimdi boks eldivenlerini giysin ne yapıyor? Cihangir koş. Ateşini almaya gidiyormuş bu camdan, koş. Ay Cihangir. Cihangir biz camı açık unutmuşuz galiba. Helikopter bize ateş etti. Benim çelik oğluma hiçbir şey olmadı ya. Boks eldivenleri nerede? Boks eldivenlerin. Çocuğum boks eldivenleri nerede? Savaş açtı diyorum. Giy eldivenlerini. Dur ben bulayım. Hah, buradaymış. Cihangir sadece savaşa odaklanmış. Giy şu eldivenlerini giy. Giy, ateş atacaklar birazdan, giy. Oğlum giysene eldivenlerini. Diğeri nerede? Diğer eldiveni nerede? Buradaymış.
Of, diğer eldiveni de buradaymış. Bir Cihangir, beni koruyabilir misin acaba? Al şunu. Al, her yer helikopter dolmuş. Bak içeri girmeye çalışıyorlar. Her yer helikopter. Ateş atıyorlar. Ah, Cihangir girmiş zaten. Senin sesini kesmeye geldim kadın ya. Sen de hiç durmuyorsun. Biz burada Cihangir'le savaşıyoruz. Ben Cihangir'e ateş attım. Cihangir bana boks. Ay evin içinde uçuşuyor. Sen nereden girdin? Bütün camları kapattım ben ya. Ben her yerden girerim ben. Savaş uçağı. Efendim oğlum. Ay, ne? Evet, yukarıda uçuşuyor ya. Ne yapacağız şimdi? Bir de ateş atıyor ev. Cihangir, Cihangir, savaş oluyormuş, duydun mu? Aa, Cihangir de zaten boks eldivenleri takmış, savaşa hazır. Oğlum dışarıda sesler geliyor, duydun mu? Cihangir, sesler geliyor dışarıda, duydun mu? Güm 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 sesler var. Helikopterler geçiyor Cihangir dışarıda. Duydun mu? Ben bakmaya korkuyorum, gel bakalım beraber. Cihangir de eldivenleri takmış, hazır bekliyor zaten. Ben de diyorum bu sesler ne? Bakayım bir. Aa, Cihangir, helikopter dışarıda eve girmeye çalışıyor. Bomba atacak şimdi. Cihangir hem de ağzını açmış, fişek gibi geliyor. Ay Cihangir, camı kapatmamız lazım, dur. Dur kapatalım iyice. Ay şu camı kapatalım iyice. Heh, camları kapattık Cihangir. Hazır mısın? Ben Cihangir'i ele geçirdim. Artık Cihangir bizim. Hadi Cihangir gidelim. Ay Cihangir, bir de helikoptere baba diyorsun ya. Ay bu seni ele geçirmiş, bir de babası yapmış. Ben onun başıyım tabii ki de. Her yeri ateşe vereceğiz beraber. Ateş. Ateş. Ay bombam bitmiş. Ben tekrar bomba alıp geliyorum Cihangir, bekle. Bekle, tekrar bomba alıp geliyorum. Dur. Cihangir hadi ne olursun gel, bomba almadan gidek gel. Cihangir bomba almaya gitti. Ay bu Cihangir de her yeri ateşkes olmuş ya. Şimdi Cihangir'i ele geçiriyorum. Cihangir de bizden olacak. Benim oğlumu ele geçiremezsin. Annesi olarak ben buradayım. Cihangir'i ele geçiriyorum. Ateş atmaya hazır mısınız gençler? Ay bana ateş atacakmış Cihangir bu. Konuşan helikopter. Savaş uçakları gelecek birazdan. Cihangir'i ele geçireceğiz. Ay Cihangir. Aa, ateş attı Cihangir. Bu adam bana ateş attı. Aa, konuşan helikopter bana ateş atıyor Cihangir. Peki, aa. Cihangir'i ben korumaya aldım. Ay, ay Cihangir, her yer ateş oldu Cihangir. Her yere ateş saçıyor. Aa, oğlum ay git şuradan. Nasıl koruyacağım?
Anne
Ne?
Bulamaz.
Gel kaçırmam lazım.
Anne bunu.
Evet her yer baksana, her yer ateş oldu.
Evi ateşe attı.
Anne anne, uçak var.
Evde uçak var oğlum. Evi ateşe veriyorlar. Camdan girmişler. Şu camı kilitlememiz lazım. Bak tekrar gelecekler. Gidiyorlar. Bomba alıyorlar. Geri geliyorlar. Bomba alıyorlar. Geri geliyorlar. Bizim bir plan yapmamız lazım Cihangir. Bence ne yapalım biliyor musun? Dur bekle bekle. Bence ne yapalım? Koruma yapmamız lazım kendimize Cihangir. Seni de alıp götüreceklermiş. Hapsedeceklermiş. Anladın mı? Bak tekrar ateş alıp geliyorlar tekrar. Tekrar geleceklermiş. Seni alıp götüreceklermiş Cihangir. Uzaylılar bunlar, uzaylılar. Evi bastı uzaylılar. Ay evi ateşe verdiler. Her yer yanıyor ya Rabbim.
Anne, anne,
Her yer yanıyor. Ah, ay her yer yanıyor Cihangir.
anne bana bak.
Kurtulmamız lazım.
Anne bana bak.
Bakıyorum.
Bak.
Ay Cihangir sen de baksana. Oo. Cihangir sana da bir şey yapmışlar.
Anne, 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 anne bana bak.
Sen de vurunca bakıyorum. Bakıyorum sen de vurunca ateş çıkıyor.
Anne, bana bak.
Zaten. Ha. Ay Cihangir sen de vurunca. Ya Cihangir polisi mi arasak acaba? Çok tuhaf sesler geliyor. Ben korkmaya başladım. Dışarıda çıkamam. Ne yapacağız şimdi? Cihangir de hiç keyfinde ya. Sesler geliyor diyorum Cihangir. Of. Şu perdenin arkasında kabarık duruyor. Şuraya baksam mı acaba? Hı. Cihangir oraya gitme. Cihangir oraya gitme orada. Aa, Cihangir gel buraya. Cihangir koş.